Siz varsanız biz varız.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Ceza ise ceza. Haksızsam yazacaksın aga. O kadar basit.
Ha. Bak.
Sen haklısın, ben haksızım şu anda. Allah var yukarıda, herkes biliyor.
Değil mi? Bak işte yanlışı yanlışı biliyorsun.
Bu kadar basit. Herkes yanlışını bilecek mi yani?
Maskeyi çıkarma, maskeyi çıkarma, maskeyi koy. Ha, maskeyi tak.
Estağfurullah baba.
Yüzün burnuna böyle şey yapıyorsun bak.
Özür dilerim abi.
Bak benim gibi benim gibi yap, benim gibi yap.
Özür, özür dilerim komiserim.
Tamam. Ha. Tamam.
Allah var yukarıda. Senin gibi abilerim ve kardeşlerim olduğu müddetçe dünyada bana bir şey olmaz.
Beş yıl alıyoruz, doğru mu?
İsterse on yıl olsun.
Şu mesafeyi koru ama bak, mesafeyi koru.
Mesafeden yana sıkıntı yaşamayalım.
Ha, koru. Öyle bak, has, hassas hassas bir dönemden geçiyoruz, doğru mu?
Mümkünse bence de.
Ha.
Efendim. Allah'sı yok la. Fırlamış gitmiş.
Gel, gel.
Ey meller, oturup ağlasam delidir derler. Yandık lan bu gece.
Maskeyi gene çıkarmışım bak. Bir söylemekten yanıldık be.
Evlerinin önü boyalı direklerde yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı feleklerden yere vurdun sen beni felek. Bu acıya dayanamaz bu yürek. Ölürüm de ayrılamam yar senden. Ölüm ben, ölüm ben.
Aracın lastiği de patlamış.
Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım. Sen mi farkındasın yani sadece yani? Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Allah canım. Murat arabaya bin.
Hemen mi? Bilmezsem Allah canım komiserim.
Tamam buyur. Tamam biner misin?
Sen benim komiserimsin. Bir dakika, yok estağfurullah.
Tamam, Allah razı olsun.
Bir elini, bir elini ver.
Lütfen. Yok, korona var, elimi veremem.
Bir elini. Ben devletimin, devletimin adamısın sen. Ben, sen ben Allah, eğer ben senin hayatın
Tamam, Allah razı olsun.
Rasim.
boyunca bir gün eğer geç geçtiysem Allah beni taş etsin.
Tamam, arabaya biner misin?
Murat.
Eğer ben devletimin karşı bir gün eğer bir eksik ettiysem Allah
Yok.
Tamam.
beni yine taş etsin.
Murat sen bizim misafirimizsin misafir.
Murat bin arabaya.
Ha.
İki dakika ifadeni ver. Ondan sonra göndereceğim seni eve.
Ben de,
Tamam Murat, arabaya biner misin?
Bize hiç saygısızlık yok hadi.
olabilir. Ben cezayı her akşam bile yazabilirim.
Yok yok. Yok yok sıkıntı yok sen bin.
Devletim bana cezayı keser. Niye? Haksızım.
Şuraya açsana.
Senin bize karşı saygısızlığın yok tamam mı?
Ha.
Hadi, hadi bin sana zahmet hadi.
Şuraya açsana.
Haksızım ben.
Tamam biz dinle.
Haksızım ben.
Beni dinle hadi.
Murat arabaya bin hadi.
Komiserim ben haksızım.
Tamam, arabaya bin.
Haksızım ben.
Arabaya bin.
Devlet komiserim.
Arabaya bin. Duyuyor musun beni?
Evet.
Murat hadi.
Bin arabaya.
Ben
Hadi lütfen.
Hadi şuraya bir bin.
oturayım mı komiserim?
Hadi bin bakalım. Bin, otur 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 otur.
Oturabilir misin?
Müsaade var mı?
Lütfen otur.
Müsaade var müsaade var.
Lütfen otur.
Ha?
Tamam.
Müsaade var mı komiserim?
Hadi bir.
Tamam.
Tamam. Karakola geliyor hadi. Karakola geliyor hadi.